Tekrar Caiçara bakıyor ceza sahasına doğru. Şimdi ortası. Visca döndü vurdu, top dışarıya gitti. Edin Visca son bir müdahale, korner. Maçtaki köşe vuruşu. Kerim Frei. Ara pası ceza sahasına. Geriye İrfan Can, tekrar Kerim Frei. Sekti top. Bilal dokundu. Visca plase ve gol! Harika bir gol attı Edin Visca. Maçta 9. dakika. Medipol Başakşehir 1-0 önde. Çok klas vurdu Visca. Medipol Başakşehir 1, Akhisarspor 0. Edin Visca. Elvis Manu kontrol etti topu, yine sakladı Emre'den, topu kurtardı sağda. Güray hareketli onun önüne doğru. Güray, Mert çıkmadı. Güray çaprazda ceza sahasında karşı karşıya kalacak. Çevirdi ortaya, sekti. Elvis Manu ve gol! Top ağlara gitti, 1-1. 28. dakika. Elvis Manu beraberlik golü. Akhisarspor beraberliği yakaladı. Elvis Manu çok iyi sakladı topu orta alanda. Güray ceza sahasındaydı. Çevirdi, sekti. Elvis Manu geldi. Savunmanın son çabası yetersiz. Şut şansı arıyor. Çalım Elvis Manu. Kaleyi cepheden gören pozisyon. Bilal geriye doğru bıraktı. Güray sol ayak. Şut Mert. Mert Günok gole izin vermedi. Caiçara topu dışarıya gönderiyor, taç. Kerim Frei üstüne üstüne gitti Mustafa Yumlu'nun. Ceza sahasına da geldi. Kerim Frei attı çalımı son çizgi. Çevirdi ortaya. Bajic sekti. Ömer dışarıya attı, korner. Çok önemli bir şans bu kez Başakşehir adına. Hakemin işareti. Visca! Direkten dışarıya gitti top. Edin Visca. 69. dakikadayız. Durum 1-1. Güray serbest vuruşu kullandı. Arkaya doğru geldi. Mert'ten önce kafa vuruşu. Top üst filelere gitti. Serginho out kararı. Uğur. Ortası. Bajic göz kontrol. Şut ve gol! Riyad Bajic! Muhteşem bir gol attı. 2-1. Riyad Bajic harika vurdu topa. 70. dakika. Medipol Başakşehir 2-1 önde. Bajic'ten harika bir gol. Caiçara sağda destek verdi. Visca sol kanadı düşündü. Attı oraya. Napoleoni gelecek, ceza sahasına kurtardı. Vurdu kaleci, son anda Fatih Bekorter. Stefano Napoleoni ve Fatih.
Oyuna müdahale silahlarının ne kadar farklı, ne kadar güç dengeleri ne kadar değiştirebilecek kadar önemli olduğunu gözlemliyoruz.
Kart çıkacak değerli izleyenler. Sissoko sarı kartı gördü maçın hakeminden. Bir kez daha izleyelim. Burada faul ve sarı kart. Evet, bir VAR incelemesi. Olayın bir kırmızı kart olup olmadığı konusunda inceleme. Oyunu başlattı. Aykut çizgi üzerinde. Elia. Bayiç'le oynadı. Bayiç hareket ediyor şimdi. Elia solunda. Bayiç bıraktı. Elia tekrar Bayiç ceza sahasında karşı karşıya, top dışarıya gitti. Savunma son anda girdi araya. Korner kullanıldı. Ön bölüme doğru geliyor. Kafa vuruşu ve gol! Da Costa 3-1. 90. dakika. Manuel Da Costa çok düzgün bir kafa vuruşu yaptı. İrfan Can Kahveci'nin köşe vuruşunda ceza sahasına gönderdiği top. Da Costa. Durum 3-1. Ve Ali Palabıyık maç bitti diyor. Medipol Başakşehir 3, Akhisarspor 1 maçın sonucu değerli futbol severler.